سیلی از دست جفا خورد، غرق درد غرق عزا شد، مادرم سوی خدا شد، مادرم سوی خدا شد. یک به یک زهرا وداع کرد، دل از این خانه جدا کرد، چهره شب رو سیاه کرد، چهره شب رو سیاه کرد.
Özür dilerim. İnsan en çok sevdiğine kırılırmış bu hayatta. Verdiğim sevgi kadar kırıldım ben de. Ama ne olursa olsun seni sen olduğun için sevdim. Gülerken de sevdim. Sinirliyken de sevdim. Ve kırdığında da sevdim. Söyleyemedim gitme diye. O kadar çok sevdim ki üzülmeni istemedim. Özür dilerim, seni senden çok sevdim. Hiçbir acı anlatamaz sana olan sevgimi. Bir yaz yağmurunda geldin hayatıma, ömür boyu seninle olmayı düşünürken, sensiz olamam derken, bak sensiz kaldım işte. Biliyorum artık beni sevmediğini, hissediyorum üzerindeki yabancı kokuyu. Özür dilerim, seni senden daha çok sevdim.
زهرا وداع کرد، دل از این خانه جدا کرد، چهره شب رو سیاه کرد، چهره شب رو سیاه کرد.
Çok ağır sensizliğin acısı, yüreğimi parçalıyor her an. Gülüyorum ama ruhsuzum. Bedenim yaşıyor ama ben ölüyorum. Kaybolmuş gibi hissediyorum. Tarifi yok aslında, çok özlüyorum. Ben en çok seni sevdim. Yüzünü görmediğim, varlığını hissedemediğim her gün bir kez daha öldüm. Öğrendim ki sevdikçe kırılır insan. Sevdikçe canı yanar. Özür dilerim, seni senden daha çok sevdim.
O uykusuz kaldığım geceleri, hani gelir diye saatlerce oturup beklediğim, çoğu zaman saatlerce ağladığım geceler var ya, biliyorum hepsi geçecek. Bütün yaralar zamanla iyileşir. İzi kalır elbet ama acımaz bir daha. Özür dilerim, seni senden daha çok sevdim.
جفا خورد، غرق درد غرق عزا شد، مادرم سوی خدا شد، مادرم سوی خدا شد.